İsmail abi. Şeytan gibi adamsın vallahi. Kimse burada olduğumuzu tahmin edemez.
Bunları niye getirdin lan? Özel bir şey konuşacaktım.
Benim babamlardan gizlim saklım olmaz.
Allah ne verdiyse.
Abi ne yapıyorsun? Gözünü seveyim, ne yapıyorsun? Anahtarı var bende buranın.
Oğlum niye vermiyorsun lan? Ben de şu pencereyi kırıp girdim.
Abi siz devlet malına niye zarar veriyorsunuz ya?
Çok param var dediydin. Ödersin ne olacak? Bu arada evin anahtarlarını gayfede düşürmüşsün. Buldum, al.
Yılmaz, ben sana mesaj atmayı unuttum oğlum.
Önemli değil. Çeto'ya atmışsın, okudum. Çeto, bu arada telefonunu gayfede düşürmüşsün. Buldum, al.
Ya pehlivan ben de iki yüz liramı düşürmüşüm kahvede. Onu da buldun mu?
Gayfede cebinde altmış lira para vardı. Yalan söyleme Fikri. Şimdi cebinde yirmi lira var. kırk lirayı ne ettin?
Bu nasıl yapılıyor ya?
İsmail abi, Tarık köye gelmiş, görenlere geldiğimi babama söylemeyin diyormuş.
Emin misin Çetin?
Eminim abi, beni yolda gördü, babama söyleme dedi.
İyi, hadi herkes yerine otursun. Geç. Plan tahtadaki gördüğünüz gibi basit ve sade. Torunumu kaçırıp sünnet edeceğiz. Bitti. Konuyu anlamayan var mı? Soru soran var mı? Tamam, dağılabiliriz hadi.
Hocam bir dakika, bir dakika. Çocuğu nasıl kaçıracak? Bunun pasaportu var, vizesi var, bileti var, duty free'si var. Letonya'dan nasıl getirecek yani çocuğu?
Çocuğu Letonya'dan kaçırmayacağız. Sivas'tayken kaçırıp sünnet edeceğiz. Aldığımız yere bırakacağız.
Çocuğu nasıl getireceğiz Sivas'a?
Anan haklı. Şimdi doktor yirmi gün ya yaşarsın ya yaşamazsın deyince eski ekibi topladım, helallik istedim.
Ee, baba daha iyi bir hastaneye götürelim seni. Yani yurt, yurt dışında tedavi ol. Onların imkanları daha geniş. Belki yanlış teşhistir, ne bileyim.
Ya ya ya. Verem oğlum, ince hastalık. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Kendini bırakma. Metin.
Adamın günahını aldım boşu boşuna, gördün mü?
Yemedim Tarık da doymuş gibi yapacağım.
Sus artık. Baba peki yapabileceğimiz hiç mi bir şey yok?
Sizden bir tek şey istiyorum.
Söyle.
Torunum Matias burnumda tütüyor.
Onu Sivas'a götür. Son günlerimi onunla birlikte geçir. Otur lan, otur, otur, yok. Dur lan. Deyince öyle kalacaklar. Onları can elinden vuracağım.
Biz bu adamı ilk seçimde milletvekili yapalım, allem eder, gullem eder. Üç ay içerisinde Türkiye'nin başkentini Sivas yapar bu. Vallahi tehlikeli.
Ya İsmail abi, madem duygu sömürüsü yapacağım, son dileğim torunumun sünnet olması desen de bizi hiç uğraştırmasan.
O zaman yemezler ki. Yalan söylediğini hemen anlarlar. Ben kendimi bayağı kaptırdım abi. Savunmaya geçtim planı.
Senin muhalif, muhalifin dediği doğru. Böyle masum bir şey olursa kullanmazlar. Senin parayı hayırlı bir işte kullanacağız. Toplu sünnet töreni organize edeceğiz.
Toplu sünnet töreni mi? Ya senin torunu sünnet ettireceğiz diye Sivas'taki bütün çocukları mı sünnet ettireceğiz ya?
O töreni izlemeye gideceksiniz. Oradan çocuğu kaçırtıp kestireceğiz. Sonra da getirip masasına bırakacağız. Çözdüm.
Sağ yüz verdim. <laughs> Bu tahtada bir şey yazınca soru zannediyor, çözmeye çalışıyor. Salak! Bak, yarın belediyeye gidiyoruz. Belediyeyle beraber töreni organize ediyoruz.
Resmi organizasyon olarak. Ben biraz tırsmaya başladım abi. Bir yamuk olmaz değil mi?
Yamuk geometri de olur hocam. Bizde yamuk olmaz. <laughs> Yarın akşam yine buradayız. Şimdi toplu olarak camiye gidelim, yatsıyı kıldık deriz.
Benim abdestim yok.
Benim de abdestim yok.
Benim hiç abdestim yok.
Ya Fikret abi gözünü yediğim, sen özel hayatını niye insanların içerisinde ifşa ediyorsun? Hadi cemaat.